Kılıçdaroğlu, Suriyeliler ve Afganlarla ilgili planlarını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'deki sığınmacılar ve kaçaklarla ilgili konuştu. Kılıçdaroğlu, "Suriyelileri iki sene içinde memleketlerine göndereceğiz. Afganlara gelince onlar sığınmacı değil kaçak. Onları uluslararası hukuka göre İran'a geri vereceğiz. Hangi sınırdan bize gelmişlerse oraya iade edeceğiz" dedi.
Göçmenler, sığınmacılar. İki ana akım var. Bir, Suriye'den gelenler. İki, bin küsür kilometreyi aşıp Afganistan'dan İran'ı aşıp Türkiye'ye gelenler var. Sınıra gittim. İran sınırına gittim. Oradaki karakolu ziyaret ettim. Sınır kapısına uğradım. Dedim ki buradan kaçak Afganlar nasıl geliyor? Dediler ki buradan gelmesi mümkün değil. Biz herkese pasaport sorarız. Kameralar var. Buradan kimsenin pasaport vermeden geçme şansı yok. E nasıl oluyor? Kaçak geçişler var dedi. Askerlik yapan bütün arkadaşlarım bilirler. Hudutta o yazar. Hudut namustur diye yazar. Oradan kimse kaçak giremez. Demek ki birileri paralarla, imkanlarla bu insanları Türkiye'ye sokuyor. Başka bir şey daha, Suriyeli kardeşlerimiz. Onlar bir savaştan, iç savaştan kaçarak geldiler. Kadınlar, çocuklar vesaire geldiler. Kucağımızı açtık, eyvallah. Kimsenin ölmesini istemeyiz, elbette. Bu Suriyeli kardeşlerimizi en geç iki yıl içinde Allah nasip eder iktidara gelirsek kendi memleketlerine, Suriye'ye göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Nasıl göndereceğiz? Akılla, mantıkla. Akılla, mantıkla. Suriye'de önce gideceğiz, yönetimle oturacağız, konuşacağız. Ben bunu defalarca söyledim. Neyse buna da adım attılar. Onlar da şimdi gidip görüşecekler. İnşallah başarılı olurlar. Bakın önemli olan Türkiye. Afganlara gelince onlar sığınmacı değil, onlar kaçak. Onları uluslararası hukuka göre alıp İran'a geri vereceğiz. Çünkü İran'dan geldi, İran'a teslim edeceğiz. Kardeşim buradan geldiniz, kendi ülkenizi alın. Onlar ne yaparlarsa bilmiyorum ama kendi ülkeleri değil, hangi sınırdan bize gelmişlerse o sınıra iade edeceğiz.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.